Kanatlarınızda çakak şimşekler.
SOLOTÜRK'ün Gaziantep gösterisi nefes kesti. Dünyada jet uçaklarıyla gösteri yapabilen sayılı akrobasi timleri arasında önemli bir yere sahip olan SOLOTÜRK ekibi, Gaziantep Alleben Göleti üzerinde yaptığı uçuşlarla nefes kesti. Birbirinden tehlikeli manevralar yapan uçaklar renkli görüntülere sahne oldu. Jetin işaret fişekleri ve dumanla gerçekleştirdiği gösteri adeta görsel şova dönüştü. Saatler öncesinden gösterinin yapılacağı Alleben Göleti'ne akın etti. Yüzlerce vatandaşın toplu taşıma ve özel araçlarıyla gösteri alanına gitmelerinden dolayı trafik felç oldu. Zamanında alana yetişemeyen vatandaşlar ise uçuş başladığı sırada araçlarından inerek gösteriyi izlemeye koyuldu. Hayatlarında ilk defa SOLOTÜRK gösterilerini izleme şansına sahip olduklarını söyleyen vatandaşlar uçuşları yerinde değil de trafikte izlemenin buruk mutluluğunu yaşadı.
Hazırlanıyor. Hareket. Hazır. Şimdi. SOLOTÜRK gösterisi. Türk Hava Kuvvetleri'nin vatan semalarımızı korurken nasıl savaştığını yansıtır. Karar mavilikleri. Gücüme güç katansın Türk Hava Kuvvetleri. Hey hey, yine de hey hey. Üzerinde tam 600 kilometre. İşte Türk pilotlarının eşsiz cesareti ve eşsiz yeteneği. Çünkü Türkiye yüksekliği hudud yoktur. Şu an 3 kilometreye ulaştı. Saniyede 2 seri dönüşte şu an 4 kilometrede. Ve 16. tonosunu atarken şu an 5 kilometrede Türk Hava Kuvvetleri'mizin yüksek standartlardaki eğitimini ve uçuş emniyetini yansıtan telsiz konuşmasını aktarıyorum. Müziği kesiyoruz. Ülke taşıyor. İşte Türk pilotlarının hassas kumanda kabiliyeti. 2011 yılında İngiltere'de 29 ülkenin katıldığı hava gösterisinde 400 bin izleyiciden 180 binin oyunu alarak en iyi gösteri uçuşu ödülünü kazanan SOLOTÜRK, bugün bu başarısını, bugün ruhları bizlerle birlikte olan aziz şehitlerimize müjdelemek için uçuyor. Şimdi izleyeceğiniz harekette F-16 jetinin 30 saniye süresince terste uçma limitinin sınırlarında.
Ve üçüncü boyuta taşıyor. Delice cesurluğuyla göster dosta düşmana tilki gücünü. Evet, müzik lütfen. Haydi müzikler, coşuyoruz artık.
Bizim aynı zamanda Gaziantep'li pazar günü, sahre günü, piknik günü. Bahar geldi, güneşi özledi Gaziantep'li. Bir de SOLOTÜRK'le birleşince bu güzel şölene dönüştü. Biz bu coğrafyada, havada, karada, denizde güçlü olmalıyız. SOLOTÜRK bize gösteriyor ki hava kuvvetlerimiz her yönden muvaffaktır ve halkımızla beraberdir. Bu gösterilerden dolayı da hem genelkurmayımıza hem hava kuvvetlerimize teşekkür ediyoruz.